Dur bir dakika, ışığı açayım. Işık nereden açılıyor? Şöyle açılıyor. Tamam. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün normal parkur oynuyoruz. Easy parkur, hard parkur oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar terime bakın. Ter değil o. Yüzümü yıkadım. Yüzümü yıkamadım. Abimle dövüştük, dövüştük abimle dövüştük. Arkadaşlar ayıp ediyorlar. Niçin bilmiyorum ama. Dur şimdi kitap. Sesini sonuna kadar açabiliriz. Arkadaşlar gidiyoruz. Tamam. Arkadaşlar ya. Gidiyoruz arkadaşlar. altı yüz dakika sürebilir. Arkadaşlar dur bir dakika. Biz gelip geliyoruz. Gelip geliyoruz. Hadi görüşürüz. Bay bay, biz geliyoruz. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar. Dur kamerayı açayım. Heh, tamam. Açtım. Tamam arkadaşlar. Açtım kamerayı arkadaşlar. Hadi canım. Hiç bilmiyorum. Hadi bakalım. Bir de geçelim. Videodayız zaten. iki saattir. Şimdi böyle bunlardan zıplayalım. Arkadaşlar. Şimdi geçeceğiz. Tabii ki de. Sen ne yapıyorsun? Hop. Hayırdır? Çok yavaş gidiyorsun sen de. Arkadaşlar parkurları iyi yapalım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi parkurları iyi yaparım. Arkadaşlar biz gene geliyoruz. Döveceğim yoksa. Evet arkadaşlar devam ediyoruz tabii ki de. Ah be, şu, şu kızın yüzünden yapamadım ya. Arkadaşlar buradan mı seçiyor? Neyse. Acaba dur bir dakika. Bundan mı ses çıkıyor? Bundan aynen. Buna bağlanıp bundan ses çıkıyor. Çünkü bir şey var. Çünkü bir şey var arkadaşlar. Öyle küçücük bir şey var. O da hoparlör olabilir. O yüzden istediğim yere gidebilirim. Ondan sonra da sesim çıkar herhalde. Sen o pisliksin. Hah, öyle olursun. Hile kullanıyor arkadaşlar. Ben de kullanıyorum ama şimdi kullanmayacağım. En zor yerde kullanacağım. Tabii ki de bunlar baby. Tabii ki de bunlar baby arkadaşlar. Ama bilgisayarda bunlar baby değil. Bilgisayarda bunlar çok zor. Hem de bu bilgisayarda aşırı zor. Ama ben tek yapışta yaptım ama aşırı zor. Siz de yapamayabilirsiniz.
Ne bu yeşil de. Hadi göstereyim hadi. Hadi göstereyim hadi. Bu da maviydi tamam. Şöyle. Ah be, oradan geçebilirim. Arkadaşlar bu arada oradan geçilebiliyor. Oradan geçilebiliyor. Oradan geçilebiliyor. Ağlayın. Oradan geçilebiliyor. Hadi canım. Au! Geçtim bak. Geçtim bak. Geçtim bak. Geçtim bak. Geçtim bak. Arkadaşlar bu, bu parkuru bitiremeyiz herhalde. Oha. Bitirmemeyiz. Bitirirsek. Vallahi çok sevinirim ama bitiremeyiz. Neyini bitireceğiz artık? Öküz gibi var. Ama hızlı yapıyorum parkurları. Çok da hızlı yapmıyorum ama hızlı yapıyorum yani. Geçiyorum, geçiyorum. Geçiyorum arkadaşlar, geçiyorum arkadaşlar. Gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Ah, gidemiyoruz. Arkadaşlar şu öndeki, arkadaki bize yetişmeyecek. Sinirlendim ona bak. Neredesin, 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 neredesin? Ha, o da oradaymış lan. Ha, o muydu? Arkadaşlar devam edelim. İçimize devam edelim arkadaşlar. Burada çıkınca arkadaşlar mer- merdivenler gidiyor. Bakın görüyorsunuz mu? Bakın. Allah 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 dedi genç Osman. Allah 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 Allah. İyi geçtim, iyi geçtim. Tamam tamam. Aa, ne kadar var. Geldim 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 geldim. Hı.
Oo, aa, bam. Uf. Tam denkte tutturdum ha. Çok iyi. Yapıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi yapıyoruz. Vallahi altı dakikada buraya geldik. Aferin bana ya. Çok bayağı bir hızlı geldik buraya. İki kişi geçememiş. Kardeşim şöyle geçeceğiniz ya. Ha ne kadar zor. Bu kadar mı zor? Bak ben bile tek yapışta geçtim ya. Ayıp ediyorsunuz ha. Bak geçemezseniz. Ben geçeyim. Tamam. Geçemiyorlarmış. Vallahi öyle diyor. Lan. Hayır. O, o beni geçmeyecek. Bana ne? Bana ne? O beni geçerse. O bitti. Beni, o beni geçecek ama. Ben onu geçeceğim. Daha daha oradaymış. Ya ben de her şeyi bir şey sanıyorum ya. Her şey geliyor sanıyorum ha. Allah. Yürüyerek geçebilirsiniz ama ben zıplayarak geçeceğim. Çünkü daha eğlenceli gibi duruyor. Bu orada oğlum buradan bebek bile düşemez anasını satayım. Allah! Ya bana bir şey aç ya.
Lan burada mıydın be gerizekalı, ödüm patladı.
Evet. Arkadaşlar. Burayı nasıl geçemiyorum lan ben? Tamam tamam tamam. Bu bu bu. Burayı dışarı geçelim işte ya. Boş ver. Yanlışlara. Boş ver arkadaşlar ya. Hiç gerek yok. Ha birisi düştü. Sen de orada mısın? Bak bak o orada. O daha orada. O daha orada. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi arkadaşlar. Allah! İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Allah! Ah be! Tipe bak. Ağzıma bir yüzüm gelmiş anasını satayım. Bu ne öyle? Kaç şarjı var? Dur dur dur, kulaklığın kaç şarjı var? Hiç vallahi hiç. Hiç gitmemiş şarj. Aferin lan kulaklığa. Çok bayağı bir şarjı var. Siz görüyorsanız gördünüz. Geriye alıp görebilirsiniz ama göremediniz. Bak film çekiyor.
Şöyle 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 şöyle. Allah! Arkadaşlar sesim bana gelmiyor. Neden? Çünkü kulaklıktayım. Kulaklık kulaklık. Ama ben yapıyordum. Sayılmaz. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar. Şöyle robot yapacağım gene kendime. Ya da yapmasam mı? Bu, bu iyi gibi görünüyor. Neyse bu dursun birazcık. Hep robot yaptık anasını satayım. Heh. Arkadaşlar. Bu da bebek şeyim. Burada ölebilirim ama bu bebek şeyim. Bak görmedim. Bebek şey dedim. Geçemeyenler de maldır. Bir tane geçemeyenler bile maldır lan. Tamam, geçemeyenler geri zekalıdır. Allah. Of, güzel gidiyoruz. Tamam. Ah. Arkadaşlar ya arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar buymuş. Bu da bir tane daha bu. Bir tane daha bu da bu. Korktum. Arkadaşlar. Bu da böyle olacaktır. Hadi canım. Ne olacak bilmiyorum. Konsantre alacağım arkadaşlar. Hadi bakalım.
Aa! Sonunda nasıl ölünür? Aa! Hatta bit videonun bitmesine çok az kaldı. Bitireceğim birazdan. Heh tamam. Oh. Arkadaşlar. Adama geliyoruz. Oha. Efsane. Arkadaşlar ya. Checkpoint almamışız, tamam. Checkpoint yapıyor zaten. Varmış. Tamam. Yeter, şurayı bir yapalım. Minecraft dünyasına gelemedik. Minecraft dünyası mı lan? Çok güzel Minecraft dünyası. Niye bu kadar kasıyor lan bu? Heh. Şu adamı da bitirelim, bu ay öküz gibi adamı da. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Arkadaşlar, arkadaşlar, sirkilişler, sirkilişler. Diğer oğlum nerede? Diğer oğlum gorsuzum artık arkadaşlar. Gorsuz gibi duruyor lan. Vallahi gorsuz gibi duruyor.
Airplane üç oyunu da elleyebiliriz arkadaşlar. Airplane üç. Airplane üç. Oha sen daha orada mısın? Oha. Cidden oha. Oha yani. O kadar mı yavaşsın gözünü seveyim ya. Yazıklar olsun. Vallahi yazıklar olsun. Arkadaşlar arkadaşlar. Tamam. Çıkıyoruz arkadaşlar, çok az kaldı bitmesine. Videonun bitmesine çok az kaldı. Checkpoint aldım da lütfen lütfen. Lütfen checkpoint aldım da. Lütfen. Aha, tamam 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 tamam. Zaten buralarda bir yerlerde düştüm. Aynen tam bir yerlerde düştüm. Bunu da ölürsen döverim. yirmi dakikaya yakınız arkadaşlar şu an. Şimdi yirmi dakika her an olabilir. Şu adamdan çıkan videoyu bitireceğim. Bir adamdan çıkamadık. Checkpoint aldım, aldım, aldım. Bana ne? Aldım. Tamam. Şuraya bir geçelim de bir videoyu bitirelim ya. Ya kamera ne ya? Tövbe estağfurullah ya. Çok bağırmış olabilirim. Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Billahi bilmiyorum. Öf ya, öf ya. Bu oyun bitmeyecek herhalde. Bu bitmez. Bu neresi bitsin lan? Bak şurada sarı yerden bir daha zıplıyoruz, zıplıyoruz gibi görünüyor anasını satayım. Haydi. Neyse arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun. Haydi görüşürüz, bay bay ya, yeter ya. Hadi görüşürüz ya. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.